Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bahçe yetiştir oynuyoruz arkadaşlar. Girdik oyunumuza. Evet arkadaşlar, bu bu benim bahçem. Bayağı bir sürü bir sürü meyve var bende. Hem neon hem neon şey var. Neon dur neydi adı? Havuç. Neon havuç. Bir sürü farklı meyvelerim var arkadaşlar şurada. Şimdi onları yetiştireceğiz. Onun amacı bu. Aslında gerçekten oyunun amacı bu değil. Hiçbir şey değil. Hiçbir amacı yok. Ne ama insan öyle yapıyor. Ben de öyle yapıyorum. Evet. Bunu şimdi sizlerle satacağız. Boys. Çok para. Tamam. Yetiştirildi. Evet, şimdi ben galiba bir tane bebek yapacağım. Coconut, coconut, ah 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 coconut. Carrot. Tıkla tıkla tıkla. Tamam. Şundan tık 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 tık. Tamam. Arkadaşlar meyvelerimizi koyacağız. Aa, dur, başka birinin gardenına koymuş. Tam da oraya gelecektim. Benim garden tam değil. Tamam. Oh, hmm, ilk önce şunlardan başlayalım. Havuçlardan. Oo, daha da neonlaşmış. Daha da neonlaşmış arkadaşlar. Havuç daha da neonlaşmış arkadaşlar. Gerçekten bir sürü. Tamam, koy, koy, koy. Bu da buraya koy. Bu ara hep buraya hep havuç koyuyor, koyuyorum çünkü burası havuç bölgesi. Havuç bölgesi yaptım burası. Buraya, burası da karışıklar için. Burası da sadece havuç. Tamam, buraya, buraya ve buraya. Ay, bir tanesini aldım sanırım. Wow. What the hell?
Wow. Bu bunun için mi? Ver.
Şey aldım. Çok sevdiğim bir şarkıcı. Hani kendi atıyorlardı o kırmızı.
Aa, evet çok hoş.
Babaannem verdiğinden alabilir
Aa, tamam.
Evet.
Bir tane daha onu görürsem onu bu sefer seçeceğim.
Evet,
Çünkü kaç para em, çok istiyorum. Çok paraysa zengin olacağım. Gerçek hayatta ben de bunu yaparsam bir sürü em, yemekler yaparsam zengin olurum arkadaşlar. Aha bir tane mum daha. Ama bu mumu ona vermeyeceğim. Satacağım. Olmazsa ona vereceğim. Tamam. Kaç kaç kaç. Tamam. Şuraya koy, şuraya koy.
Abi
Hmm. Ay, ya ne? Tamam. Şuraya koydum.
Evet, şu an zaten var oralarda.
Ya, ya bu ya bu kartmış ya, neden buraya koyuyorum ben? Strawberry'yi buraya, bunu da buraya. Bunu buraya, buraya, her yere. Hop hop. Ne? Evet. Koyduk bunu da. Tamam. Blueberry kaldı. Aha. Gene, gene bir tane. Ha. Şunu da koyayım. Ya neden oldu ya? Uuu. Tamam, satalım. Gene şunu. Şu Moonlight'ı satalım. Aha. Gene gelmiş. Queen. Uuu. Tamam. Şu gene olmuyor. Hata alıyorum evet bazen ama düzeltiyorum. Aha. Ya da dur dur ilk önce düz, düzelteyim. Düzleyeyim. Hatta merhaba arkam. Hmm. Aha. Yay. Tamam şimdi bırak. Ha, düzeldi. Şimdi benim meyvemden Moonlight alıyorum, ona veriyorum. Hey, nerede Moonlight? Moonlight.
Neredesin Moonlight? Moonlight. Benim çaldı seni Moonlight. Aa, bu mu? Aa, evet. Tamam. Verelim şunu. Ah. Take this please. Let me see. Woo. Tamam. Gelin böyle oldu. Tamam. Bu sefer burada yapayım. Hı. Woo. Bir şey çarptı. Neyse. Evet, daha Moonlight var mı Moonlight? Vereceğim. Ya boş ver ya sen şunu. Tomato. Şunu ya şu. Ah, tamam, bu da olur. Şu. Tomato. Neden park ha? Evet. Selle gidelim. Hey, blueberry. Yay! Tamam, blueberry'mi de koyayım bari. Koydum bari. Tamam. Şöyle koy. Ha. Bayağı yemek. Bayağı yemek yani. Oha iyice. Oha iyice şey olmuş. Ne olmuş? Aa dur, bu da mı Moonlight? Bu da mı? Hmm. Dur. Moonlight. Moonlight. Aha evet, bu da Moonlight. Tamam, verelim. Ya ha. Tamam. Elmamız. Al baykuşum. Ama neden nasıl? Üç olmuş. Tamam, şimdi ben şey yapmaya gidiyorum. Hem benim meyvelerimi hem hayvanı götürüyorum neyse. Adır oni oni. Bundan yapıyorlar. Çık. Anne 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 anne. Ah. Allah Allah. Bitti mi bir delam. Tamam. Git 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 git. Wow. Wow, it's so beautiful.
Okay, I'm getting for you. Evet. Hayvan. Ha. Okay. Evet. Pumpkin koyalım. Pumpkin. Ya koyacak yer yok. Koyacak yer yok resmen. Çok bir sürü yemek. Milyonlarca yemek var burada. İşte kuralım. Ana daha da uzamış bu arkadaşlar. Bu daha da uzarsa buradan tırmanırsam uzaya çıkacağım. Bu ne oha? Bu ne oha? Lan bu yeni başlamış, ondan daha çok meyveyim var benim. <laughs> Şu kaplumbağayı satsana, bunu da satsana. Şunları Moonlight var ya, onu buraya da verirsene.
Oğlum çok bağırıyor. Ne için buradan çok bağırıyor? Aa, video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam.
Neden bu şeyi almıyor ve Moonlight'ı vermiyor ki şuna? Ona ihtiyacı var, sonra sana bir şey verecekmiş ya. Neden umurumda? Ben de onu sattım. E ne olsun? Önemli olan, önemli olan zengin olmak. Of. Bu parlaklara bak. Bu parlaklara bak. Aa, dur, Moonlight. Moonlight mı bu? Dur, bu Moonlight mı? Ya hayır, tırmanma. Blueberry wet. Hı? Aha, Moonlight Frozen. Buz oldu bu ama o da Moonlight. Veririm. Kabul etmezsen satarım. Mama. Mama, mama. Tamam, şimdi bir tane de beş tane kaldı. Uf. Bu ne ya? Ana, uf. Ne oldu buna? Allah. Lan çok korkunç görünüyor bu lan. Neyse. Start Pro. Steven. Steven sevdi. Tamam. Ah. Dine.
Ben istemiyorum bebek. Evet. Buraya satarım. Kaçıyor. Evet. Şimdi daha Moonlight bulalım. Bulursak onu veririm. Daha fazla Moonlight çıkar. Bu da uzunmuş resmen. Bu ne? Ne? Ha. Şunu. Bunu ya satarım. Evet, satarım. Lütfen satar mısın? Ah, az az. Çok az. Hmm. Sen neden az verdin? Seni döveceğim şimdi. Never mind. Şimdi buna bak, iyice geçmiş. No geçmemiş. Bu ne oğlum? Bu ne? Çıkamıyorum, bu ne? Ben buna geldim. Aha. Ben bunu mu vereceğim? İstemem mi bunu? İstersen verebilirsin. Ben tamam. Ne? Tamam. Neyse. Bye bye. Bunu oldu. Oh. No. No, no. Evet. Değer oğlum domatesler. Arkadaşlar bakın. Aha, Moonlight Light buldum. Dur. Moonlight yazın. Moonlight. Ya. Tomato bits. Ya onlar bu hem yemekler yüzünden göremiyorum. Tamam, alsam böyle. Ah, tamam aldım. Da. Aha, aha, aha. Şunu da al. Aha, aldım Moonlight. Aldım. Diğer kalanı da satarım. Take. Take this plate. Come on, versene. Take this plate. Never mind. Let me see. Whee, tamam, satarım. Satarım.
Geldim sele. Öldürdüm seni. My inventory. Uuu, kaç para geldi? Ana kaç şey para gelmiş. Ya ne oluyor Mary, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Dursun lütfen, dursun. Heh. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, maalesef videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorumda unutmayın. Öpüyorum sizi. Muah.